Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin ulaşım yatırımlarına yeni bir halka olarak eklenen Yunuseli Kanalı civarındaki köprü ve bağlantı yollarındaki çalışmalar hızla sürüyor.
Bursa'da ulaşımı sorun olmaktan çıkarmak amacıyla yollar, kavşaklar, köprüler ve bilimum çalışmalarla şehrin önünü açmaya çalışıyoruz. Bu yatırımlarımıza bir yenisi daha çok yakında eklemiş olacağız inşallah. Hürriyet ve Soğukkuyu'ya dönmek isteyenlerin Fuat Kuşçuoğlu Caddesi üzerinden U dönüşü yapmalarına imkan sağlayacak art germe köprü sayesinde trafik sorunu yaşanmayacak. Fuat Kuşçuoğlu Caddesi 6. Fırın Sokak kesişimine inşa edilen ilave köprüyle de Acemler ve Doğu Yakın Çevre Yolu'na geçiş sağlanarak bölgedeki trafik sorunu tamamen ortadan kalkmış olacak. Çalışma kapsamında 3 açıklıklı 8 metre genişlik ve 110 metre uzunluğunda art germe köprü ile tek açıklıklı 28 metre uzunluk ve 16,5 metre genişliğinde 2 adet köprünün imalatlarını gerçekleştiriyoruz. Köprü çalışmaları kapsamında 2 kilometreye yakın yol düzenlemesini tamamladık. 2 kilometreye geçen kısmı da yakın zamanda bitireceğiz. Bu çalışmaların tamamını Yunuseli bölgesinde Ekim sonu itibariyle tamamen bitirmeyi düşünüyoruz. Bursa'mıza hayırlı uğurlu olsun inşallah bu yatırımımız.